Merhaba sevgili izleyenler. İzmir'e Dair Televizyonu'nda tekrar Değişim Yolculuğu programıyla karşınızdayız. Hayat yolculuğumuzda, hayatımızın akışı içerisinde biraz daha renk katmak için yaşamımıza çok keyifli bir sohbete ne dersiniz diye soruyorum size ve eğer hazırsanız çok güzel bir sohbetle karşınızdayız. Spor sonrası toparlanma sürecini konuşacağız ve konuğum Sayın uzman terapist Sayın Ahmet Erdem Üstüntaş bizlerle birlikte stüdyomuzda. Tekrar hoş geldiniz Ahmet Hocam.
Merhaba.
Öncesinde fasyayı konuşmuştuk.
Hı hı.
Çok güzel bilgiler aldık sizden. Şimdi de normal egzersiz sonrası, spor sonrası toparlanma süreci çünkü çok önemli. Hem performansın artması açısından hem de olası bir sakatlığın önüne geçmek açısından nasıl, neler uyguluyorsunuz siz bir fizyoterapist olarak ve neler önerirsiniz?
Anladım. Şimdi şöyle, spor sonrası özellikle performansın toparlanması için ya da recovery için uygulanan bazı yöntemler var. Dünya Sağlık Örgütü'nün de bunlar kabul ettiği yöntemler. Bir kere soğuk uygulama. Soğuk uygulama yapılması gerekiyor.
Evet.
Manuel terapi uygulamaları, masaj uygulamalarının yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Kompresyonu sağlayan çoraplar ya da kompresyonu sağlayan işte kıyafetler, bu da toparlanmayı sağlayabiliyor.
Hı hı.
Beslenme çok önemli. Beslenme toparlanmayı sağlıyor. Bu tabii kişinin yaptığı spora yönelik bir beslenme programıyla yapılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bunlar toparlanmayı sağlayan yöntemler. Gene spor sonrasında dehidrasyon, yani sıvı kaybı fazla olduğu için sıvı ve mineral takviyeleri spor sonrası toparlanmayı sağlar.
Hı hı. Elektrolit takviyesi değil mi?
Elektrolit takviyeleri, işte mineral ve elektrolit takviyeleri.
Ama bunu mesela hani soda içerek falan da sağlayabiliyor muyuz?
Yani şöyle, ben uzun süre işte profesyonel spor kulüplerinde çalışmıştım. Biz mesela ayran, soda ayran verilirdi.
Evet. Hı hı. Hmm.
Bir ara enerji değil mi sporcu içecekleri popüler olmuştu ama artık onlar eski şeyini kaybetti.
Hı hı. Sporcu içecekleri. Evet. Kaybetti.
Çünkü içeriklerinde birazcık şeker ilaveleri olduğu için.
Hmm.
Yani genelde şey vermek şu anda işte ayran mesela, soda, işte ya da sodayla ayranı karıştırıp ya da bazısına soda çok ağır gelirse sodalı su gibi şeyler işte bir miktar da olsa o şeyi sağlayabilir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Gibi. Hı.
Gene tuz tabletleri var.
Hı hı.
Onlardan alınabilir. Tabii bunlar daha çok diyetisyenlerin işi ama bu tarz takviyeler toparlanmaya etkisi olur.
Evet. Hı hı. Hı hı. Peki şimdi sevgili izleyenler, Ahmet hocamızın Kültür Park Tenis Kulübü içerisinde bir Fit and Fizz diye bir toparlanma alanı, recovery alanı diyelim değil mi?
Recovery alınır. Hı.
Öyle bir alan var.
Şimdi orada özellikle hani tenisçilerle birebir temastasınız.
Hı hı. Hı hı hı.
Şimdi bir turnuva oluyor diyelim, işte yaklaşık 2,5-3 saate süren maçlar söz konusu.
Maçlar oluyor.
Şimdi oradan birisi çıkıp geldiğinde mesela hani nasıl bir süreçten geçiyor?
Ya aslında ilk etapta dokuda kanama olduğu için çok fazla maçtan sonra hemen sonrasında işte masaj ya da o tarz şeyler yapılmaması gerekiyor.
Neler yapıyorsunuz? Hı hı. Evet.
Çünkü o dokuda bir miktar kanamalar oluyor spor yapıldığı zaman.
Hı hı. Hı hı.
Aynen zorlanma oluyor.
Zorlanmadan dolayı. Hı hı.
O pozisyondaki kişiler daha çok işte kompresyon cihazları biraz bu lenfatik akımı sağlayacak, dolaşımı arttıracak kompresyon cihazı uygulanıyor ve soğuk uygulamalar yapılabiliyor.
Hı hı. Sağlayacak. Hı hı.
Ama asıl işte bir gün sonrasında mesela bir masaj uygulaması ya da maç öncesinde ya da müsabaka öncesinde masaj ya da manuel terapi uygulamaları faydalı olabiliyor.
Hı hı. Evet. Peki aktif toparlanma dediğimiz bir şey var değil mi?
Toparlanma şey var. Evet.
Bu koşucularda da ben bunu duyuyorum.
Evet. Yani
Hani bir mesela diyelim ki bir maraton koştu, yarım maraton koştu.
hı hı.
Bir sonraki gün tekrar görüyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
<chuckles> Ufak ufak <chuckles> evet.
Manyak mı bu diyorsun? Adam zaten 40 kilometre koşmuş.
Yani dün koştun sen ne yapıyorsun?
Evet.
Aktif toparlanma.
Toparlanma. Evet. O da yani biz mesela futbol takımlarında maçtan bir gün sonra recovery antrenman olurdu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Orada maç yapan sporcular küçük bir koşu yapardı. Bu laktik asidin daha hızlı bir şekilde kana karışmasını sağlıyor. Dolaşım artıyor.
Evet.
Dolaşım arttıkça o asidik yapı vücuttan daha çabuk atılıyor. O yüzden küçük bir koşu yapılabiliyor. Ya da bazıları bir gün sonrasında hemen kanlanmaya aç.
Kanlandırmak için aslında.
Aslında şöyle, bütün vücuttaki, yani sadece spor için değil, vücuttaki bütün hastalıklar için en büyük problem dolaşımın durması, azalması.
Hı hı. Evet.
Hatta onu ben size şöyle açıklayayım. Bu ilk Dubai'deki büyük deniz şeyleri var ya, yapıldığı dönemde 90'larda ilk yapıldığı zaman işte o havuzları falan yapıyor, o sistemi yapıyorlar.
Hı hı.
O şey gibi, palmiye gibi havuzlar falan var ya orada.
Evet, evet, evet.
Neyse bir sene yapıyorlar. Bir sene sonra, bir buçuk sene sonra bir koku olmaya başlıyor. Tamam mı? Şeyde, şehirde.
Hı hı.
Bu neden, biz bir sürü şey yaptık falan.
Evet.
Yani sonra bir mühendis geliyor. Buranın diyor sirkülasyonu yetersiz. Sonra sirkülasyonu arttırıyor. Sirkülasyon artınca oradaki o canlılık artıyor. Canlılık artınca da koku gidiyor.
Koku gidiyor.
Şimdi vücutta da aynı şey geçerli aslında.
Hı.
Yani vücudumuza eğer o sirkülasyon olmaz ise işte o toksikleri atamayız.
Toksinler de birikiyor.
İşte o spor, o yüzden spor yapmak, terlemek, spor yapmak o yüzden önemli.
Terlemek aslında değil mi?
Ya da spor sonrası işte ondan recovery arttırmak için ufak bir koşu o toksik atımını bir tık daha hızlandırabilir.
Hı hı.
Çünkü spor yaptıkça kas yıkımı oluyor. Kas yıkımı oldukça da aslında işte asidoza gidiyorsun. Daha çok şey birikiyor.
Hı.
Laktik asit birikiyor.
Evet.
Onu atmak için de Koşmak, koştuktan sonra gene koşmak gerekiyor.
Atmak için. Yine koşmak gerekiyor.
Ya da çok ama onun temposu çok düşük oluyor.
Hı hı.
İşte atıyorum normalde 4.5 pace falan koşuyorsa 6.5 pace gibi böyle ya da yürüme temposunun bir tık üstünde bir 15-20 dakika koşu yapılabilir ya da bisiklet sürülebilir.
O kadar tabii. Aha. Aha. Peki benim merak ettiğim bir şey daha var Ahmet Hocam. Mesela bu kompresyon çorapları gibi hani böyle giyiliyor.
Hı hı, hı hı,
Bunu spordan sonra mı mesela çok ciddi bir maça çıkacağım ya da çok uzun mesafe koşacağım.
hı hı.
Onu spor esnasında mı giymek gerekiyor yoksa sonrasında mı?
Hı hı. Sonrasında. Ya şimdi onların birkaç tane çeşidi var komple sportların. Yani hem aktif olanlar var bir de recovery olanları var.
Hı hı.
Ama buradaki en önemli sorun ne biliyor musunuz?
Hmm. Hı hı.
Onları kimse nasıl kullanacağını bilmiyor. Şöyle alıyorsunuz komple spor çorapları.
Hı hı.
Sonra normal kıyafetlerinizi yıkıyorsunuz. Onların 30 derece altındaki suyla yıkanması gerekiyor. Çünkü onun içerinde gümüş ya da böyle bir ince böyle gümüşümsü bir yapı var.
Tel gibi çok ince.
Tel gibi aynen.
Aha.
Eğer 30 derecenin üzerine suyla yıkarsanız onların bütün elastikiyeti her şey gidiyor ve hiçbir işe yaramıyor.
Gidiyor.
Çünkü herkes alıyor. Ben onu soruyorum nasıl ne yap? Elde yıkamanız lazım.
Elde yıkamamız gerekiyor.
Ya da dediğim gibi çamaşır makinesine atacaksanız da onu tek atacaksınız. 30 derecenin altında bir suyla şöyle bir dönecek, bitecek, gidecek.
Anladım.
Yoksa onu giymenin hiç, onu kullanmanın hiçbir anlamı kalmıyor.
Anlamı kalmıyor. Çok güzel bir bilgi.
Size var galiba.
Evet var ama yok, elde yıkanıyor.
Ve elde yıkanıyor.
Kesinlikle elde yıkanıyor.
Evet. Genelde onu genelde şeye atıyorlar.
Evet, şu an mutluyum. <laughs>
Yani normal kıyafet atarken onu da atıyorlar. O zaman o normal çoraptan hiçbir farkı kalmıyor.
Aa, yok, elde yıkanıyor.
Evet.
Tamam, süper. Doğru yoldayız. <laughs> Tamam.
Evet.
Peki bir de sıcak uygulama, soğuk uygulama. Şimdi benim kafama bu çok takılıyor.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Yani bir spor yaralanması, biliyoruz ki bir kanama var orada değil mi?
Hı hı. Evet.
Kılcal damarlarda.
Hı hı hı.
Hemen soğuk. Peki bazen de sıcak uygulanıyor. Yani nasıl ayırt edeceğiz bunu?
Yani şöyle akut durumdaysa akut durumda PRICE derler işte Protect, Rest, Ice, Compression, Elevation.
Hmm.
PRICE diyorlar. Akut durumda bu 5 aşamayı kullanacağız. Yani protect ilk önce koruyacaksın. Yani koruyacaksın dediğim yük vermeyeceksin.
Koru. Tamam.
Rest dinleneceksin.
Hı hı.
Ice buz yapacaksın.
Buz.
Compression, kompresyon o işte elastik bandaj olur ya da o tarz bir şey giyebilirsiniz.
Hı hı.
Bir de işte bu ayak bileğinde falansa elevation yani birazcık yukarıda tutacaksınız ki o kan dolaşımı yardımcı olsun toparlanmaya.
Yukarı doğru. Hı.
Bu ilk 2-3 günlük şey bu.
Toparlanmaya.
PRICE yöntemi uygulanıyor. Akut yaralanma sonrası.
Akut. Hı hı hı.
Ama şeyse eğer problem biraz daha böyle kronik bir problemse, spazmsa o zaman sıcak uygulamalar daha iyi geliyor.
Bir ağrı. Evet. Çünkü ne yapıyoruz? Rahatlatıyoruz ve açıyoruz değil mi?
Latıyor. Evet, açıyoruz. Evet.
Tamam, çok güzel. Bu bilgi de gayet güzel.
Peki bu ultrason gibi başka neydi?
Elektroterapi uygulamalar.
Elektroterapi gibi bunları yine toparlanmada uygulanan bir şey mi?
Hı hı. Ya onlar genelde toparlanmadan ziyade onlar ya tabii bazı şeyleri var işte bazı modaliteleri var toparlanmayı sağlayan ya da tekrar terapi var mesela, o da toparlanmaya iyi geldiği yani iyi geldiği kanıtlanmış.
Yoksa kronik şeylerde mi uygun? Hı hı. Hı hı.
Ama onlar daha çok terapi amaçlı yani tedavi amaçlı olan uygulamalar.
Evet.
Yani çok az bir kısmı işte şeyde recovery'de kullanılabiliyor. Yani işte tekrar terapi mesela işte resistif uygulaması toparlanmayı sağlıyor.
Hı hı.
Ya da efendime söyleyeyim o elektroterapi TENS cihazlarının işte toparlanmayı sağlayan modaliteleri var ama onlar daha çok tedavi amaçlı kullanılıyor.
TENS. Hı hı. Hı hı. Anladım. Hı hı. Peki kinezyo bantlama.
Hı hı. Ya kinezyoteypleri de şöyle, onun özellikle ahtapot yöntemi dediğimiz bir yöntem var.
Hı hı.
O maç sonrası ya da böyle yaralanma sonrasında ödemin atılması için kullanılabilen bir yöntem.
Hı hı. Ya da sorun yoksa bile kullanılabilir mi bunlar?
Yani şey için söyleyeyim, kinezyoteyp kullanılabilir. Çünkü bir yan etkisi de yok, bir zararı da yok.
Evet. Hı hı.
Faydası olabilir, olmayabilir. Onu söyleyeyim ama yani en azından şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Hiçbir zararı olmadığı için kullanabilirsiniz.
Anladım. Peki mesela şimdi tenis dedik, koşu dedik, yogadan da bahsedelim.
Hı hı hı. Hı hı. Tamam.
<chuckles> Şimdi hani bir yoga eğitmeni mesela kendi pratiğini yaptı ama gitti o gün ekstra bir de derslere girdi.
Hı hı. Hı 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 hı.
İşte öğrencileriyle birlikte yaptı.
Hı hı.
Bu gerçekten bir şey oluşturuyor bedende.
Evet. Evet.
Hani özellikle omuzlarda, bacaklarda.
Yorgunluk. Hı hı.
Yoga eğitmeni böyle bir durumda hissediyorsa, böyle bir yorgunluk yine aynı şekilde bu recovery alanında faydalanabilir, değil mi?
Aynı şekilde recovery'den faydalanması lazım. Evet. Ya yoga uygulamalarında işte kendi sınırlarını bilmek çok önemli.
Evet.
Kendi sınırlarının üzerine çok fazla zorlamamak gerekiyor.
Zorla.
Ya da işte uygulama yaptığınız kişinin mesela bu güvercin pozisyonu var mesela pigeon modu.
Hı hı. Evet. Pigeon pose. Aha, aha.
Pigeon pose. Mesela pigeon pose'da kalçayla ilgili sıkıntı yaratabilir. Hatta kalça kırığı olan şeyler bile var.
Ama biz derslerde o konuda çok hassasız.
Biliyorum. İşte ondan diyorum sınırında ya da işte iyi yerlerde, iyi eğitmenlerle yapmak lazım.
Herkes kendi sınırında. Evet. <chuckles> Hı hı.
Çünkü o pigeon pose gibi şeyler kalçayı zorlayabilir yani, anlatabiliyor muyum?
Evet. Hı hı. Zorlayan pozlar. Hı hı. Evet.
Eğer kişi ona hazırlıklı değilse esnekliği ya da şöyle burada yoga yapan işte öğrenciler böyle birbirleri silik yarışına girmemesi lazım.
Hı hı.
İşte o ayağını bu kadar kaldırdı, ben bu kadar kaldırdım.
Tabii.
Ben... Hayır, herkesin belirli, aynen herkesin kendi sınırları var.
Bu yarış değil. Evet.
Onun içerisinde sen o kadar yapıyorsun, o kadar yapacaksın.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok demek lazım.
Tabii ki. Bunu gerçekten zaten her derslerde sürekli hatırlattığımız, hep nefeste kalmak, kendi sınırında kalmak, bu çok önemli.
Ne söyle? Evet. Evet. Kalmak. Evet, evet, evet.
Çünkü hepimiz farklıyız. Hepimiz anatomik yapı olarak çok farklıyız birbirimizden.
Evet. Yapısı farklı. Evet, evet, evet.
Ben yine bu hani toparlanma sürecine bir şey daha ben eklemek istiyorum yine <laughs> yoga ile ilgili.
Hı hı.
Önemli olduğunu düşünüyorum çünkü nefes egzersizleri ve meditasyon.
Evet. Evet. Yani nefes şöyle, özellikle diyaframın altından parasempatik yapı var.
Hı hı.
Parasempatik sistem ne kadar çok aktive olursa kişi o kadar çok rahatlar.
Rahat.
Evet, düzgün nefes alınamazsa o eklemlere, kaslara ulaşan oksijenin kalitesi kötü olacak.
Hı hı. Kötü olacak.
Aynen. O bakımdan olumsuz etkileyebilir.
Hı hı.
Ama o yüzden nefes son derece önemli.
Evet. Yine o meditasyon, nefesle de aslında stresi, sistem giriyor devreye.
Meditasyon, rahatlama. Bunlar genelde parasempatik sistemi aktive edip sempatik sistemi baskılamak önemli olan.
Hı hı.
Çünkü şimdi şöyle işte parasempatik ve sempatik sistem şöyle birbiriyle çalışıyor. Yani atıyorum 100 birim dersek, atıyorum birisi sempatik sinir sistemi 70 oldu, parasempatik 30 oldu ya da birisi 50 oldu, diğeri de 50 oldu.
Hı hı.
Yani birbiriyle böyle eşgüdümlü olarak çalışıyorlar.
Çalışıyorlar.
Şimdi şöyle sempatik sinir sisteminin evet, sempatik sinir sistemi savaş ve kaç.
Savaş ya da kaç modu değil mi? <laughs> Kaç?
Bu sempatik sinir sistemi aslında eskiden daha az kullanılıyor. Yani eskiden dediğim mağara çağında adam gidiyordu,
Hı hı. Avlanmaya gidiyor.
hayvanı avlıyordu, aynen getiriyordu, koyuyordu.
<laughs> Aha.
Ondan sonra yatıyorlardı.
Hı hı.
Sonra hep parasempatik sistem çalışıyordu. Çünkü orada yemekleri var.
Evet. Evet.
İşte ya da bir deprem oldu farz edelim. O zaman bir sempatik sistem aktif oluyordu.
Evet.
Ya da korktuğu bir hayvan saldırısı oldu. O zaman ama şimdi hep ama o zaman şimdi sürekli sempatik sistem aktif, sürekli sempatik sistem aktif olduğu için de insanlar parasempatik sistemi kullanamadıkları için işte daha kolay psikolojik sıkıntılar yaşıyorlar, daha kolay hastalanıyorlar, daha işte alerjik bünyeleri var belki.
Hı hı. Ama şimdi ne mümkün? <laughs> Sürekli sempatik. Evet. Hı hı. Yaşıyor.
Belki çocuklarının işte çocuklarına bilmiyorum bunu iletiyorlar belki gibi.
Evet. Evet, evet. Stres yani.
Evet, stresi artıyor.
Özetle.
O işte kronik stres oluyor şimdi.
Evet. Evet, evet. İşte o da aslında toparlanma süreci için çok önemli.
Masajın çok önemli.
O yüzden nefes egzersizlerini ve meditasyonu da ekleyebiliriz, değil mi?
Evet. Tasyonu ekleyelim. Evet, o da işte biraz daha parasempatik sistemi aktive ediyor.
Hı hı. Bir de başta da sanıyorum bahsetmiştik. Hani dehidrasyonu önlemek, yine düzgün beslenmek.
Önlemek. Bir de şeyi aktive etmek, işte o düzgün nefesle işte parasempatik sistemi aktive edebilirsin. Bir de şurada nervus vagus hemen kafatasının arkasında şurada oksiput kemiklerinin altında nervus vagus siniri var.
Evet. Vagus siniri. Hı hı.
Nervus vagus siniri vücudun en büyük 10. kranyal sinir, vücudun en büyük parasempatik siniri. Şimdi bir işte buralara yapılacak işte masajlar ya da şeyler, uygulamalar ya da şimdi yeni şeyler çıktı.
Evet.
Vagal ton diye işte bazı şeyler çıktı. Bu vagus siniri aktive edip şey yapabiliriz.
Aktive eden.
Bir de vagus siniri şeyde var. Sakrumda. Sakrum yani işte kuyruk sokumu kemiği hemen üzerinde sakrum gibi.
Hı hı.
İşte oraya belki yapılabilecek böyle ufak presler de nervus vagus'u yani şey pardon parasempatik sistemi aktive edebilir.
Evet. Parasempatik edebiliyoruz. Evet, evet.
Evet, toparlanma süreci içinde bunlardan bahsettik. Var mı ekleyeceğimiz başka bir şey düşünüyorum. Konuştuk aslında. Masaj da dedik değil mi?
Hı hı.
Masaj zaten bütün o kan dolaşımını arttıran şey.
Şu arttırmak
Evet, harika. Bugün de spor sonrası toparlanma sürecini konuştuk.
konuştuk.
Neler yapabiliriz?
Evet.
Evet. Tamam, çok teşekkür ediyoruz Ahmet Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, umarız yine güzel, keyifli bir sohbetti sizin için de, bizim için olduğu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle diyoruz o zaman. Hoşça kalın, mutlu ve sağlıklı kalın.